Yapmayın Seylan Hanım. Toparlayın kendinizi. Hiçbir anne evladından vazgeçmez. Ben sizi biliyorum. Ama Kasım Bey niye öyle söyledi Seylan Hanım? Alp Bey'e ne oldu?
Öyle olsun istememiştim. Gerçekten istemedim. Ben sadece bir gece çok içkiliydim. İşten geldim. Kapıda Alp'i buldum. Ateşliydi, çok hastaydı. Eve girdik. Onu hemen yatırdım. Çorba yapmak istedim sadece. Çorba yaparsam iyi gelir diye düşündüm. Sonra ocağı açık bırakmışım. Sızmışım. Bir anda etrafımızı alevler sardı. İstemedim ama. Ben Alp'i öldürüyordum. Eğer oğluma bir şey olsaydı ben yaşayamazdım. Ani bir karar verdim. Alp'i alıp Kasım'a götürdüm. Ama geri alacaktım. İyileşecektim, kendimi toparlayacaktım. Oğlumu geri alacaktım, alacaktım. Sonra yangını duymuş. Bir de Alp'i göstermedi bana. Eve gittim, kapısında yattım. Kovdu beni. Günlerce o kapıda yattım. Sonra karşıma bir tomar parayla çıktı. Bu parayı alacaksın, hayatımızdan çıkacaksın, bir daha Alp'i görmeyeceksin dedi. Elimden hiçbir şey gelmedi. O kadar güçsüzdüm ki. O kadar çaresizdim ki. Hiçbir şey yapamadım. Oğlumu alamadım.
İnsan bazen karşı koyamaz Seylan Hanım. Gücü yetmez. Yapmak istemediği şeyler yaparken bulur kendini. Bir anne evladı için kendinden vazgeçebilir. Bunu iyi bilirim. Siz de ne yaptıysanız hepsini Alp Bey'in iyiliği için yapmışsınız. Hem de karşınızda o kadar güçlü bir aile durmasına rağmen.
Bunları gidip sakın Alp'e söyleme olur mu? Sakın. Ben söyleyeceğim. Zamanı geldiğinde söyleyeceğim. İnan ama sakın sen şimdi söyleme. Tamam.